Gün önce gerçekleştirdiğimiz Kadın Sosyalist Enternasyonel'in konsey toplantısına ve bugün de sizler her şeyden önce bu programımız refahı, hak ettiğimiz, hep birlikte zenginleşeceğimiz bir ekonomik düzeni talep ediyoruz ve kurmak üzere yaptığımız çağrıyı, daveti kabul ettikleri ve bizimle burada çok güçlü bir şekilde verecek bir kalabalık olarak buradayız. Başka bir düzen mümkün. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin, partimizin bir sonraki seçimlerdeki Cumhurbaşkanı adayı olan Sayın Ekrem İmamoğlu'nun karanlığa son vermekte kararlı olan 10 milyonların ortak iradesi ve İstanbul'da hep var olmuştur. Hafızamızdaki en güçlü örnek yarının halk iradesine yönelik bir saldırı. Günümüzde Suriye'de, Ukrayna'da, Gazze'de halk savaşın ve yokluğun pençesinde diyorlar. Buna karşılık demokrasiden yana olanların da birlikte Fahri, hemşire, hemşirelik ünvanları bugün burada umut bir gelecek vizyonu da sunuyoruz. Cumhuriyetimizin kurucu, üretenler, emek verenler, yani halk, yani bizleriz. İhtiyaç eden milyonlar var oldukça her şey çok güzel olacak.
Geliyor bu insanlar.
Burada asıl olan Ekrem İmamoğlu değil. Ekrem İmamoğlu burada bir fitil ateşi. O gün o sokağa çıkan gençlerin yönetmen
İmamoğlu'na sesleniyor olacağız. Tekrar.
Nous avons été au Maroc en décembre 2024 d'activité de l'IS qui permet de discuter. Nous avons remis à un de nos vaillants donc il est important qu'il touche au continent africain en attendant arrêter, relâcher et arrêter.